Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki evet, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın rakipleri belli oldu. Belli oldu ve ilk baştan Fenerbahçe'nin rakibi olabilecek Union Saint-Gilloise'a bakalım. Union Saint-Gilloise 4 puanda, bir beraberlik ve bir galibiyet. Dikkat çeken de Westerlo olmuş. 6 puanda ve birinci. <laughs> Ve evet, Union Saint-Gilloise'un en iyi olduğu zaman biliyorsunuz ki 2003-2004. Normal sezonda şampiyon oldu. Şampiyonluk turunda ikinci oldu. Kulüp Brugge'u geçemedi. Kulüp Brugge onu geçti. Sonrasında ise dedi ki ben Avrupa Ligi'nde Liverpool'da yenerim dedi ve yendi. Adamlar çok iyi ama Fener'e zorladılar. Evet, biliyorsunuz ki Avrupa Ligi'nde 2003-2004 Avrupa Ligi'nde ilk maçta 1-1 beraber kaldılar Toulouse'la. Sonra biz Liverpool'a kesin yeniliriz dediler ve zaten yendiler. Ve 3. maçta Lask Linz'i 2-1'ler ve 3,5 puanı oradan aldılar. Oldu 5 puanda. Şimdi ve Lask Linz'e 3-0 yendiler. Şok bir yenilgi. Çünkü Lask Linz o gruptan 3. bile olamamıştı. Sonuncu olmuştu. Ve 5. maçta Toulouse'la berabere kalmış. Son 6. maçta şok bir galibiyet. Liverpool'u 2-1 yenmişti. Konferans Ligi'ne düşmüş 3. olarak Union Saint-Gilloise elemelerde Frankfurt'ta karşılaşmış. İlk maçta 2-2 berabere kalmış. Sonra 2-1 yenmiş ve Fener'e ilk de 3-0 yenmiş. 3-0 yenilmişti Fener'e. Sonra 1-0 yenerek zorlamıştı. Evine göndermiştik. Slavia Prag'a geçersek bir sonraki rakibimiz olabilecek kişi Slavia Prag. O da 7 puanda. Ligleri başladı. 3 maç, 1 galibiyet, ay 2 galibiyet, 1 beraberlik ve arkasından da Sigma Olomouc ve Victoria Pilsen de takip ediyor. En iyi olduğu zamanı herhalde herkes biliyordur. Aynı bunlar da Belçika Ligi'ndeki gibi. 2001-2002'de en iyi yılını geçiriyordu ve Victoria Pilsen'e takıldı. Victoria Pilsen şampiyonluk turunda ezdi geçti Slavia Prag. Yani o kadar güçlüydü ki Victoria Pilsen zaten o zamanlar Şampiyonlar Ligi'ne gitti 2002-2003 yılında. Çok güçlüydülerdi. Slavia Prag Şampiyonlar Ligi elemelerinden başladı. Ferencvaros ilk maçı 2-0 yendi, sonra 1-0 yendi ama bu Slavia Prag'a yetmedi. Slavia Prag Avrupa Ligi'nde Legia Varşova ile ilk maç berabere kalıp sonra da Legia Varşova'ya 2-1 yenilip Konferans Ligi'nde yoluma devam edeyim dedi.
İlk maçta Union Berlin'i 3-1 yendi. Sonra Feyenoord'u 2-1 ve Maccabi Haifa'ya 1-0 yendi. Sonra Maccabi Haifa'yı 1-0 yendi. Feyenoord'da 2-2, Union Berlin'de 1-1 berabere kaldı. Ve sonrasında ise Konferans Ligi'nde ikinci oldu. Elemelerde Fenerbahçe önce 3-2 ve yine 3-2 yenerek maalesef Fener'i bize elemişti. Şerefsiz. Slavia Prag sonra Lask'ı ilk maç 4-1 yenip sonra 4-3 yenmişti ve çeyrek finale yazdırmıştı adını. Sonra Feyenoord'da 3-3 berabere kalıp ve sonra 3-1 yenilip gruptaki adamını yenilmişti. Gruptaki adamını yenilir misin be? Ve Lille rakibimiz. Onların Fransa Ligi daha başlamadı. Fransa Ligi evet bize aynı başlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Bizle aynı başlıyorlar ve şimdi Lille'in en iyi yıl olduğu dönemine gidelim. Evet, Lille 2022'de sürpriz yazdı ve Paris'i ezdi geçti ve birinci oldu. Ve en iyi tarih olan 2022'de bakalım Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmış. Konferans Ligi'nde de veya Avrupa Ligi'nde de olabilir. Sonra Lille grubunda Sparta Prag maç 4-1 yenmiş. Sonra Celtic'le beraber kalmış ve Milan'ı göte bala diyeyim. Milan'ı 3-0 yenmiş. Sonra 1-1 beraber kalmış Milan'la. Sparta Prag 2-1 yenmiş ve grubun son maçında ise Celtic'e 3-2 yenmiş. Son 6'da Ajax'a 2-1 ve yine 2-1 yenilerek Avrupa Ligi'nde son 6'da elenmiş. Yani Lille ne diyeyim yani 2020'de öyle güçlüymüş ki. Ve evet, Young Boys'a geldik. Bu da Galatasaray'ın rakibi ve bu son anlatacağım kişi. Young Boys rezalet bir sezon geçiriyor. 4 maç oynamışlar. Yani diğerleri hep 3 maç oynamış. Servet de 4 maç oynamış mesela. Young Boys 4 maçın biri beraberlik ve 3'ü 0 puanla ayrılmış ve şu anda sonuncu gözüküyor. Yani rezalet bir sezon geçirdiklerini anlatabilirim size. Ve şimdi ise geçelim en iyi yıl olduğu döneme. Young Boys en iyi yılını 2023-24'te yani bir önceki yılımızda geçirmiş. Ve şu anda ben şoktayım. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar normal sezonda birinci olmuş ve Lugano'ya 6 puan fark atmış. Playoff'lara bizde ise Lugano'ya bu sefer 8 puan fark atmış ve şimdi ise 1 puan da sonuncu. Abi sen bunu nasıl bir sezon geçirdin?
Evet, Young Boys en iyi yılın 2023-2024 yılında Young Boys Avrupa Ligi'ne düşmüş. Manchester City, Leipzig, Young Boys ve Kızıl Yıldız grubunda 3. olmuş ve bakalım Avrupa Ligi'nde ne yapmış. Sporting'de eşleşen Young Boys ilk de 3-1 yenilmiş Sporting'e, sonra 1-1 bire kalarak Avrupa Ligi'nden de elenmiş. Evet, yani bütün anlatacağım yerler buraya kadardı. Yani 4 kişiyi de saydık. Bu kadar emeklerimizden bir abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yani bir de bir şey söyleyeceğim. Biz Young Boys, Slavia Prag, Union Saint-Gilloise, Lille en iyi yıllarını, en iyi oynadığı maçları, bu yılki ne yaptıklarını saydık. Lige başlamayan da var. Lige başlamayan herhalde neydi? Slavia Prag mıydı ya? Slavia Prag'tı veya pardon Lille'di. Lille'de lig başlamamış, o yüzden bakamadık. En iyi yılı şampiyon olduğu yıl 2001-2001'de ve oraya da baktık. Çüş dediğimiz anlar oldu. Görüşürüz. Bay bay.